Arkadaşlar merhaba, Akademi Kafa Dengi'ne hoş geldiniz. Ben YouTuber hocanız Ersan Hoca. Trigonometriye devam ediyoruz, hem de kosinüs teoremiyle. Şimdi kosinüs teoremi artık üçgenlerle alakalı mevzuya şöyle bir giriş yapıyoruz arkadaşlar. Tabi burada şuna dikkat et. Bu sadece trigonometri için değil, belki de geometri sorularında seni kurtarabilecek can simitlerinden bir tanesi. Şimdi ABC üçgeninde ABC kenarlarımız var. Ve bu kenarlarla alakalı da 3 tane kural verilmiş. Aslında bunlar birbirlerini tekrardan kurallar. Bir tanesini kavratabilirsek sana geri kalanını bir şekilde halledeceğiz. Şimdi diyor ki A kare eşittir. Şimdi bak A üzerinden kuruyoruz. A kare ile başladık. Artık A'yı unut. Kenarlarımız kimler A'nın dışındakiler? B ile C. Hemen gösterelim. B kare artı C kare eksi 2BC. Hocam bu kosinüs A. Hemen açıklayalım. Sen bunu A kenarından kurdun ya. Karşısındaki açı lazım bana. Onun için kosinüs A gelmiş olacak. O zaman gel bunu B'nin üzerinden ifade edelim. Sen B'nin üzerinden bunu kuracaksan B kare ile başlayacaksın. B'nin dışındaki kenarlar kimler? C ile A. C kare, A kare, eksi 2CA. Bak oralar hep standart. Karesi karesi, eksi 2 çarpı kenarlar çarpımı. Ve B'nin üzerinden kurduğumdan dolayı B'nin karşısındaki açı yani B açısına ihtiyacım var. Ve son olarak C üzerinden kuracaksak eğer C kare dedik, hemen C'yi kenara aldık. Hangi kenarlar kaldı? A ile B. Bu durumda A kare B kare eksi 2AB gelecek ve C kenarının karşısındaki C açısının kosinüsünü alacağız. Şöyle bir bilgi diyor ki kosinüs teoremi genellikle bir soruda 3 kenar verilirse, 3 kenar verilir de açıyla alakalı bir şey isterlerse bunu kullan diyor. Ya da bir açı varsa. Şimdi açı varsa güzel kardeşim bir tane açı vermişlerse aklına hemen kosinüs teoremi gelsin diyor. Haydi bakalım örneklere. Evet, şimdi iki kenarım var. Üçüncü kenar isteniyor ve bir tane de açı verilmiş. Dolayısıyla ben şöyle bakıyorum biraz da. İki kenar ve o iki kenarın arasındaki açı verilmiş. Eğer uzunluk soruyorlarsa, bak bu daha pratik bir şey. İki kenar, aralarındaki açı verilmiş ve uzunluk soruyorlarsa benim aklım hemen kosinüs teoremine meylediyor. Şimdi x üzerinden kosinüs teoremini şenlendirelim. X kare eşittir dedik. X'i attık kenara. Geri kalan kenarlarım kimler? 3 ve 5. 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 ve bu x'in karşısındaki açının kosinüsü. Kosinüs 120. Şimdi arkadaşlar x kare dedik. 3'ün karesinden 9, 5'in karesinden 25 geldi. Şu 2, 3, 5'i çarparsam buradan 30. Şimdi kosinüs 120 lazım. Biz bunları çalıştık evvelden. Kosinüs 120'ye şöyle bir dönüşüm yapsam. Kosinüs 180 eksi 60 değil midir 120? Evet. Kaçıncı bölgede? 2. İkinci bölgede kosinüs eksi. O halde 180'den de isim değişmez. Eksi kos 60 eşit. Peki kos 60 neye eşit? 1 bölü 2. O zaman kosinüs 120 eksi 1 bölü 2'dir. Aslında hafızanda şurada kalıcı olabilir. Birbirlerini 180'e tamamlayan açıların kosinüslerinin birisi diğerinin ters işaretlisidir. O halde ki bu arada bir dipnot, kos 60 da önemli burada. Kosinüs teoreminde kos 120'de. Kos 60 1 bölü 2. Kos 120 eksi 1 bölü 2.
Pekala devam ediyorum işlemleri. 9, 25 daha 34. Şuradaki eksiyle buradaki eksinin çarpımından bir kere artı olacak. 30'u 2'ye böldüğümde 15 getirecek. Dolayısıyla x karenin karşılığı 49. Neyin karesi 49? Uzunluk baktığımız için sadece pozitif değer lazım. Onun da karşılığı 7 olacak. Evet yine gördüğün gibi kardeşim 5, 9. Arada da 60 var. İki kenar ve iki kenarın arasında bir açı varsa kosinüs teoremidir demiştik. Başlıyorum. X üzerinden yazıyorum. X kare eşittir 5'in karesi artı 9'un karesi eksi 2 çarpı 5 çarpı 9. Artık burasını anlaşmışızdır diye düşünüyorum. Ve x'in karşısındaki açının kosinüsü yani kosinüs 60. X kare 5'in karesinden 25. 9'un karesinden 81. 2 çarpı 5 çarpı 9 maşallah 90 yaptı orası. Kosinüs 60'ı demin konuştuk. 1 bölü 2 unutmayalım. Kosinüs teoreminde kos 60 ve kos 120 önemliydi. Kos 60 1 bölü 2, kos 120 eksi 1 bölü 2 idi. Peki x kare 25 ile 81'i topladım 106. 90 ile 2'yi sadeleştirdim. 45. 106'dan 45 çıkarttığımda 61. Trabzonlu arkadaşlar coşmuştu şu an. X eşittir kök 61 gelecektir diyoruz. Şimdi arkadaş hocam hiç açı yok ne yapacağım diye düşünüyor olabilirsin. Fakat ben x'in karşısındaki B açısına alfa diyerek DBE üçgenine bir kosinüs teoremi yazmak istiyorum. DBE üçgeninde bir kosinüs teoremi. Ama hocam hem alfayı bilmiyoruz hem x'i bilmiyoruz. Ben de rahat ol. Şimdi başlıyorum. X kare eşittir. DB üçgenin kenarları 8 ve 5'te 8 5 üzerinden kurgulayalım. 8'in karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 8 çarpı 5 çarpı x'in karşısındaki alfa dediğimiz açının kosinüsü. Kosinüs alfa dedim. Şimdi arkadaş hakikaten haklısınız. Yani hem x'i bilmiyoruz hem alfayı bilmiyoruz. Ama adam bana x'i sorduğuna göre herhalde alfa ile alakalı bir bilgim olur diye düşünüyorum. Bir de ne göreyim? Büyük üçgen, dik üçgen. Bak buranın karşılığı 9 birim. 9 burası, 12 burası. O zaman hipotenüs uzunluğunun karşılığı 15. Ben bu durumda alfanın kosinüsünü bu büyük dik üçgenden faydalanarak bulabilirim. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipotenüs. Alfanın komşusunda 9, hipotenüste 15 var. Dolayısıyla kosinüs alfanın karşılığı 9 bölü 15. Yani sadeleştirirsem 3 bölü 5 diyerek artık alfa ile alakalı bilinmezliği ortadan kaldırmış olduk. X kare eşittir. 8'in karesi 64. 5'in karesi 25. 2 çarpı 8 çarpı 5. Öyle yazıyorum. Çarpmayacağım çünkü burada bir şey göstereceğim. 5'ler gitti. Bunları çarparsak daha kolay olacak diye düşünüyorum. 64, 25, 89 yaptı. 2 çarpı 8, 16. Bir de 3 ile çarptım. Oldu sana 48. 89'dan 48'i çıkarttığımda bu durumda kalacak 41. X'in karşılığı bu durumda kök 41 olacaktır diyoruz. Evet yine açı yok. Açı yok ama artık şu konuda anlaşmışızdır diye düşünüyorum. Açı yoksa kosinüsle alakalı bir şeyler yapabilir miyim diye düşünüyorum.
Şimdi ben buraya alfayı yazdım. Ve bu durumda şu küçük üçgende yani ADE üçgeninde kosinüs teoremi yazarsam deminki soruda olduğu gibi hem x hem de alfa bilinmediğinden dolayı problem çıkacak. Yani benim önce şeye odaklanmam lazım. Kosinüs alfa ile alakalı ya da alfanın kendisiyle alakalı bir bilgiye ulaşabilir miyim? Bu arada büyük üçgene gözüm çarptı. Büyük üçgende tüm kenarlar biliniyor. AB uzunluğu 6 birim, AC uzunluğu 10 birim, BC uzunluğu ise 12 birim. Dolayısıyla bu üçgende üç kenarda bilindiğinden dolayı o alfanın kosinüsünü bulabilirim. Haydi bulalım. Büyük üçgen ABC üçgeninde alfanın karşısında 12 olduğu için 12'nin karesi eşittir. 12'nin dışındaki kenarlar 6 ve 10. 6'nın karesi artı 10'un karesi eksi 2 çarpı 6 çarpı 10 çarpı kosinüs alfa diyeceğiz ve burada farkındaysan bilinmeyen tek şey kosinüs alfa. Hop buradan kosinüs alfayı çekip ADE üçgeninde uygulamayı düşünüyorum. Şimdi burası 144. 6'nın karesi 36, 10'un karesi 100. 2 çarpı 6 çarpı 10'dan da bir 120'm geldi. 120 kosinüs alfa. Şimdi şurası 136. Attım ben 144'ün karşı tarafına, 8 kaldı burada. 8 eşittir eksi 120 kosinüs alfa. Her tarafı da eksi 120'ye bölersem bu durumda kosinüs alfa elime düşmüş olacak. Eksi 1 bölü 15 olarak. Tamam, şimdi bunu burada bıraktım. ADE üçgenine dönüyorum. ADE üçgeninde alfanın karşısındaki açı x diyerek kosinüs teoremini yazıyorum. X kare eşittir. X'in dışındaki ADE üçgeninin kenarları kimler? 3 ve 5. 3'ün karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Kosinüs alfayı biliyorum, hemen yazayım. Eksi 1 bölü 15. Peki x kare. 3'ün karesinden 9, 5'in karesinden 25 gelecek. Bakın 3 çarpı 5 15, bunlar sadeleşti. Eksi 2 ile eksi 1'i de çarparsam buradan da karşılığı artı 2 getirecek. X kare 9, 25, 34. 2 de oradan geldi arkadaşım, 36. Ha, güzel sayı. X kare 36 ise x'in karşılığı buradan ne gelecektir? 6 gelecektir diyoruz. Şimdi A kaç derecedir demişler. Kaç derecedir? Çok kesin bir soru olmuş. Yalnız ben A'nın direkt kaç derece olduğunu bilmem. Ben gideceğim, ne yapacağım arkadaş? Kosinüs teoremini uygulayacağım. A'nın karşısındakine göre kurguluyorum. 13'ün karesi eşittir. 13'ün dışındaki kenarlar 15 ve 8. 15'in karesi, 8'in karesi 2 çarpı 15 çarpı 8 kosinüs A. Şimdi 13'ün karesi 169. 15'in karesi 225. 8'in karesi 64. 2 çarpı 15 çarpı 8. 240 yaptı burası. 240 kosinüs alfa. Arkadaş şurayı bir toparlayalım. 225, 64 daha 289. 289'u karşı tarafa atıp 169'dan çıkartırsam eksi 120 yaptı. Peki sağ tarafta kim kaldı? Eksi 240 kosinüs alfa var. Bu durumda her tarafı eksi 240'a bir bölelim.
Eksi 240'a böldüğümde tanıdık bir şeyle karşılaşacağım. Kosinüs alfanın karşılığı eksiler de sadeleşeceği için 120 ile de 240'ı sadeleştirdim 1 bölü 2. İlk sorudan beri şunu söylüyorum. Kosinüs 60 1 bölü 2 unutma. Kosinüs 120'nin de eksi 1 bölü 2 olduğunu unutma. Kosinüsüm 1 bölü 2 çıktığına göre alfanın karşılığı buradan ne gelecektir? 60. Biz alfa yazdık ama aslında A açısı olacaktır, haberin ola. Şimdi birazcık düşündürücü sorulardan bir tanesi. Çünkü malum kosinüs teoremi biraz da geometri. Biraz değil aslında, haddinden fazla geometri içerdiğinden dolayı eşkenar dörtgenlerle de karşı karşıya kalabilirsin. Şimdi eşkenar dörtgenle alakalı benim bildiğim adı üzerinde eşkenar dörtgen. Yani AB uzunluğu 3 birim olduğuna göre burası da 3. BC uzunluğu 3 olduğundan dolayı CF 2 kaldı. Aynı durumda AE'de 2 kaldı. Fakat şimdi benden istenen EF uzunluğuna x dersem EF'yi bir üçgen içerisine bırakmam lazım. Onun için çok önemli bir cümle geliyor. F noktasından başlayıp AB'ye paralel olacak şekilde bir doğru parçası çiziyorum. Burası da K noktası olsun. Şimdi ben KF'nin AB'ye paralel olacağını söyledim ya. Arkadaş zaten şu iki kenar birbirlerine paralel eşkenar dörtgenden dolayı. Şimdi bu kenarla da karşısındaki kenarı paralel olduğunu söylediğime göre burada bir paralel kenar oluştu. Yani AB uzunluğu 3 ise KF uzunluğu da 3 olacak. Yöndeşlikten dolayı burası da 120 gelecek. Şimdi odaklanman gereken üçgeni söyleyeyim. KEF üçgeni. KEF üçgeninin kenarlarına bakacağım ama KE'yi bilmiyorum. Hemen onu da bulayım. Arkadaşlar şurası AE uzunluğu 2 demiştik. Şimdi orayı bir sileyim. BF uzunluğu 1'di. O zaman buraya da ne kadar kalacak? 1. Şimdi söylüyorum. KEF üçgenin kenarlarını. KE kenarı 1 birim. KF kenarı 3 birim. Bunların arasında kalan 120 derecelik bir açım var. Kosinüs teoremi beni uygula, beni uygula diye bağırıyor. Bu durumda x üzerinden başlıyorum yazmaya. X kare. KEF üçgeninde x'in dışındaki kenarlar 1 ve 3. O zaman 1'in karesi artı 3'ün karesi eksi 2 çarpı 1 çarpı 3 ve kosinüs 120. Şimdi x kare eşittir. 1'in karesinden 1, 3'ün karesinden 9 gelecek. Burası 2 çarpı 1 çarpı 3'ten 6. Kosinüs 120. Evet. Eksi 1 bölü 2. 6 ile 2'yi sadeleştirdim. 3. X kare 1 artı 9'dan 10 geldi. Eksi 3 ile de eksi 1 çarparsam buradan artı 3 getirecek. Bu durumda x karenin karşılığı 13 olacaktır. X'in de karşılığı aslında biliyorsunuz, bu demin biraz önceki soruda söylemeye çalıştım bunu ama x kare 13 ise x'in karşılığı ya kök 13'tür ya eksi kök 13'tür. Ama biz uzunluk baktığımız için artı kök 13'ü kabul ediyoruz. Evet, eşkenar dörtgenden kurtardık derken karşımıza ne geldi biliyor musun? Sen normal bir dörtgen geldi. Şimdi şöyle bir şey verilmiş burada. Kenarlarının dışında önemli bilgilerden bir tanesi.
Bu aslında bir sorunun da yatırımı olacak. İlerleyen kısımda beni anlayacaksın ne demek istediğimi. DAB bu açı demiş. DCB bu açı demiş. Bunların toplamları 180. Ben buraya arkadaşlar x dersem burası bu durumda 180 eksi x olacaktır. Fakat şimdi beynim tabii kosinüs teoremi anlattığından dolayı üçgen arıyor. Şimdi üçgen arıyorsan o zaman D ile B'yi birleştirirsin. Bu arada içgüdülerim de şunu söylüyor. Ya hocam neden A ile C'yi birleştirmedin? A ile C'yi niye birleştireyim? O zaman 180 eksi x'i ve x'i böleceğinden dolayı bunları kaybederim. Onun için birleştirmedim. Şimdi DB uzunluğuna y dersem başlıyorum kosinüs teoremi yazmaya. Hangi üçgende yazdım söyleyeyim. CDB. Üstteki üçgende yazıyorum. Y karenin dışındaki kenarlar 3 ve 5. 3'ün karesi, 5'in karesi, 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 180 eksi x. Bu burada böylece bir dursun. Alttaki üçgene geçiyorum. DAB üçgeninde kosinüs teoremi yazıyorum. Y kare eşittir 6'nın karesi, 8'in karesi, eksi 2 çarpı 6 çarpı 8 çarpı kosinüs x. Şimdi arkadaşlar bakın denklemde buradaki y kareler birbirlerine aynı, eşitler. O zaman denklemin sağ tarafında bulunan ifadeler de birbirine eşit olmalılar. O zaman bir toparlayalım. 3'ün karesi 9, 5'in karesi 25, 34 yaptı. 2 çarpı 3 çarpı 5'in karşılığı 30. Kosinüs 180 eksi x eksi cos x'e eşit olduğundan dolayı burası artıya döndü ve cos x eşittir. Şimdi sağ taraf diğerine bakıyoruz şuraya. 6'nın karesi 36, 8'in karesi 64. Topladığımda 100. 2 çarpı 6 çarpı 8 eksi 96 kosinüs x yaptı. Şimdi 34'ü karşı tarafa atıyorum. 100'den çıkarttığımda burası 66 yapar. Eksi 96'yı karşı tarafa atıyorum. Burası da 126 kosinüs x yapar. Her tarafı 126'ya bölüyorum. Bunlar gitti. 66 ile 126 sadeleşir. İkisi de 6'ya bölünebilecek sayılar. Bunu 6'ya böldüğümde 11, bunu 6'ya böldüğümde 21. Arkadaş cos x'i buldum. Ama adam cos x'i sormamış. Tanjant DAB diyor. DAB. Arkadaşlar oraya x demiştim. Dolayısıyla bir üçgen çizelim. Kosinüsü ne kadar bunun? 11 bölü 21. Kosinüs neydi? Komşu bölü hipo. O zaman komşusunu 11, hipo'ya 21 yazarsam bana şuradaki uzunluk lazım. 21'in karesi olan 441'den 11'in karesi olan 121'i çıkartırsam 320, bunu da kök içerisine alırsam kök 320 olur. Tamam. Tanjant x'e yaklaştık, bitirmek üzereyiz. Karşı bölü Komşu. Kök 320 bölü 11. Şimdi burada hani ana mantığımız sorun nasıl çözüldüğüyle alakalı mevzuyu gerçekleştirmek olduğu için 320'yi dışarıya çıkartmayacağım. Ama arzu eden arkadaşlar varsa 320'yi en kötü ihtimal asal çarpanlarına ayırıp dışarıya çıkartabilirler. Evet, üçgen üçgen yok. Sadece anlatıyor. Diyor ki kenar uzunlukları A, B ve C olan bir ABC üçgeninde C kare eksi A kare eşittir B kare artı AB. Buna göre kos ACB'yi sormuş. Şimdi genelde bu tarz soruları öğrenci çok sevmez. Yani burada ciddi bir bilgi yoğunluğuna girmen gerekir. Fakat ben yani başlık kosinüs teoremi olduğundan dolayı şimdilik öyle düşünüyorum. Tabii sen karışık sorularla da karşılaştığında, lütfen böyle bir soruyla karşılaştığında bir tanesini yalnız bırakıp diğerlerini karşıya göndermen lazım. Eksi a kareyi karşıya atıyorum. Çünkü netice karşı tarafta a'lı bir şeyler var. Eksi a kare karşı tarafa geçerse a kare artı b kare artı ab olacak. Şimdi benim zihnim şöyle çalışıyor. Yahu diyorum c kare ile alakalı diyorum kosinüs teoremini yazsaydım şöyle yazmayacak mıydım? A kare artı b kare eksi 2ab kosinüs alfa diyecektim. Alfa da bu arada c'nin karşısındaki açı, unutmayalım. Çünkü c'ye göre şekillendirdik. Şimdi arkadaşlar bu c kareler aynı. Hani deminki sorudaki gibi düşün. Sol taraftaki c kareler aynıysa sağ taraftaki ifadeler birbirlerine eşit olmalı. Yani üsttekini yazıyorum. A kare artı b kare artı ab eşittir. A kare artı b kare eksi 2ab çarpı kosinüs alfa. Şimdi a kare b kareler gitti. Ne kaldı burada? A çarpı b eksi 2ab kosinüs alfaya eşit kaldı. Her tarafı eksi 2ab'ye bölersem mantıklı kosinüs alfayı yalnız bırakmak. Eksi 2ab'ye böldüğümde bunlar gidecek. AB'ler de sadeleştiğinde burası eksi 1 bölü 2 gelecek. Bu zaten bizim tanıdığımız 120 derece. Alfayı buldum. Tekrar söylüyorum. Alfa hangi açıydı? C'nin karşısındaki. Bak dikkat et, bana zaten neyi sormuş? Kos ACB'yi sormuş. Bu arada kos ACB'yi sormuş. Yani cevap 120 değil. Cevap eksi 1 bölü 2 olacak. Haberin ola. Yani bir dik üçgen var 6 8'den dolayı burasını boş geçmeyelim. Burası hemen 10 olsun. 10 olsun olmasına da arkadaş yani sonrasında biz x'e nasıl ulaşacağız? Hemen kafamda bir ampul yanıyor. Tabi bunu şimdi siz göremiyorsunuz. Keşke böyle animasyon falan yapsak değil mi? Böyle ampul yansa benim kafamda. Şimdi alfa bu BDA üçgeninde kosinüs teoremi galiba yazılır. Ama yine aynı sıkıntım var. Şimdi ben BDA üçgeninde kosinüs teoremi yazacağım ama hem x'i bilmiyorum hem de alfayı bilmiyorum. Ama niyetim şu. Şimdi x'i istediğine göre demek ki diyorum alfayı bir şekilde çıkarabilirim. Evet çıkarabilirim çünkü alfayı içeriye döndürürsem burası 180 eksi alfa olur. Bu 180 eksi alfa üzerinden bazı kosinüs değerlerine ulaşabilirim. Düşüncesiyle BDA üçgeninde kosinüs teoremini yazıyorum. X kare eşittir çünkü alfanın karşısında x var. X'in dışındaki kenarlar 5 ve 8. Bu durumda 5'in karesi artı 8'in karesi 2 çarpı 5 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa. Şimdi neye odaklanacağız? X'i bulabilmek için kosinüs alfaya odaklanacağız. ADC üçgeninde kosinüs 180 eksi alfayı bulabilirim. Çünkü 180 eksi alfanın kosinüsü demek komşu bölü hipotenüs demek. Yani 8 bölü 10 sadeleştirirsem 4 bölü 5. Hemen 180 eksi alfaya bir ayar çekelim. 180 eksi alfa kaçıncı bölge? 2. İkinci bölgede kosinüs eksi. 180'de isim değiştirmeyecek. O halde burası eksi kosinüs alfa olacak. Yani kosinüs alfa her taraf eksiyle çarpılırsa eksi 4 bölü 5 gelecektir. Hemen gidip yerine yazıyorum. X kare 5'in karesi 25, 8'in karesi 64, eksi 2 çarpı 5 çarpı 8 eksi 4 bölü 5. Peki 5'ler gitti. 25 ile 64'ü topladım 89. Eksi 2 çarpı 8 çarpı eksi 4 kaldı. Eksi 2 ile 8 çarparsam eksi 16. Eksi 16 ile eksi 4 çarparsam artı 64 yapacak. Bu durumda buraları topladığımızda 153 geldi. Bu durumda x'in karşılığı kök içerisinde 153 olacaktır. Güzel sorulardan bir tanesi. Evet. Yine bir sürü bilgi var. Ben bu arada dik üçgende yine 6, 8, 10'u yakaladım. Şimdi CED üçgeninde x arandığına göre hemen x'in karşısına alfa diyorum ve standart cümlemi kuruyorum. Şimdi CED üçgeninde kosinüs teoremi uygularsam x de bilinmiyor, alfa da bilinmiyor. Ama x'i arayacağım ve bulacağım. Dolayısıyla alfa bir şekilde bir yerlerden çıkmalı. Derken burasında sırt sırta baktığından dolayı ters açılardan hemen ABC üçgenin içerisine alfa yaptık. Oradan kosinüsü buluruz düşüncesiyle CED üçgeninde kosinüs teoremi yazıyorum. X kare eşittir. X'in dışındaki kenarlar 5'in karesi, 12'nin karesi, eksi 2 çarpı 5 çarpı 12 çarpı kosinüs alfa. Toparlayalım. X kare 5'in karesinden 25, 12'nin karesinden 144. Şimdi 2 çarpı 5 çarpı 12 demeden önce, yani onları çarpmadan önce bunları bir yazayım. Kosinüs alfa bakayım ne gelecek. Kosinüs alfa komşu bölü hipotenüs, yani 6 bölü 10. Sadeleştirirsen 3 bölü 5. Hop 5'ler gitti. Toparlayalım. 25 ile 144'ü topladım. 169. 2 çarpı 12'den 24. 3 ile çarparsam 72 ve 169'dan 72'yi çıkarttığımda ne kadar kalır acaba? Bir bakalım. 169, 72 çıkartıyorum. 7, 16'dan 7, 9, 97 kaldı. Dolayısıyla x kare 97 ise x'in karşılığı bu durumda kök 97 olacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi aynı şeyle yine muzdaribiz ama artık çözmüşüzdür diye düşünüyorum. CDE üçgeninde kosinüs teoremi yazacağım. X arandığı için alfaya bir şekilde ulaşmış olacağım. Fakat ABC üçgeni ikizkenar olduğunu görünce dayanamıyorum. Hemen tabana bir yükseklik indiriyorum. O indirdiğim yükseklik hem açıortay hem kenar ortay olduğu için aşağıdaki kenarı kenar ortay özelliğinden dolayı 3 3 ayırdı. 3 5 burası ne geldi? 4. Burası alfa ise burası alfa mis. A, H olsun burası. AHC üçgeninde arkadaşlar.
Alfa var ve orası dik üçgen. Peki şimdi CDE üçgenine dönelim. Orada kosinüs teoremimizi yazalım. X kare, x'in dışındaki kenarlar 2'nin karesi artı 5'in karesi eksi 2 çarpı 2 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Toparlama zamanı. 2'nin karesi 4. 5'in karesi 25. 2 çarpı 2 çarpı 5 kosinüs alfaya bakıyorum. Komşu bölü hipotenüs 3 bölü 5 geldi oradan. 5'ler gitti. Sona yaklaştık. 4 25 daha 29. 2 çarpı 2 çarpı 3'ten 12 geldi. Bu durumda x kare eşittir 17. X'in karşılığı da kök 17 olacaktır. Evet. Eşkenar dörtgen sorusu çıktı. Hallettik. Ardından zor bir dörtgen sorusu çıktı. Onu da hallettik. Biz hallettikçe yeni yeni şeylerle karşı karşıya bırakılıyoruz. Yamuk çıktı şimdi. Arkadaşlar yamukla alakalı hemen şunu yapmak istiyorum. Çünkü bu AD kenarına çizilmiş bir paralelse DC ile zaten AB uzunluğu paralel olduğundan dolayı şuraya F dersem AFC'de bir paralel kenar oldu. Dolayısıyla burası 6. Şurası kafamı karıştırmasın diye sileyim. Buraya 10 kalmış oldu. Burası 4 ise burası 4. Paralel kenarda karşılıklı açılar biliyorsun malum eşitler. Burası da tamam. Hemen dönelim bu tarafa. Burası da 180 eksi alfa. Güzel. Ne istemiş? BC. Yapıştır x'i. Kuralım kosinüs teoremini. X kare eşittir. CFB üçgeninde kosinüs teoremi yazıyorum. 4'ün karesi artı 10'un karesi 2 çarpı 4 çarpı 10 çarpı kosinüs. Dikkat et. Bu açı 180 eksi alfa. Gaza gelip kosinüs alfa yazmayın. Şimdi x kare 4'ün karesinden 16. 10'un karesinden 100. Burası da çarptığında arkadaşım 80 geliyor. Kosinüs 180 eksi alfa eksi kos alfaya eşit olduğu için bunu bir soruda daha yapmıştım hatırlarsan. Artı 80 kos alfa oldu. Oh! Mis. Bunu da vermiş. O zaman x kare 100 artı 16'dan 116. Artı 80 çarpı 3 bölü 5. 5 ile 80'i sadeleştirdim. 16. 3 ile de 16'yı çarparsan 116 artı 48'e ulaşmış olacaksın. 116 ile de 48 toplarsan buradan 164. X'in karşılığı da kök içerisinde 164 olacaktır. Geçen sorunun birisinde söylemiştim. Yine söyleyeyim. Bunu dışarı çıkartabilirsin. Mesela 4 çarpanı olarak düşünsen 41, 2 kök 41 olacak. Son kısımlar size ait. Şimdi bu bana demin bir soru çağrıştırıyor ama bu birazcık daha fantastiği galiba. Okuyorum. Çeşitkenar bir ABC üçgeni uzunlukları A santim, B santim, C santimetredir. Bu kenar uzunlukları arasında A küp eksi B küp eşittir. A çarpı C kare eksi B çarpı C kare bağıntısı varmış. ACB'yi sormuş.
Şimdi arkadaş gerçekten kolay olmayan sorulardan bir tanesi. Fakat şimdi benim gözümü çarpan iki tane durum var. Bir, A küp eksi B küp ifadesi. Onu ben hemen bir çarpanlarını ayırayım. Küplü açılımları şöyle açıyoruz biliyorsun. A eksi B, A kare artı AB artı B kare. Burada da C kareler ortak. C kare parantezini alayım. Burası da A eksi B oldu. Oh! A eksi B'ler gitti. Ne kaldı? Oo, elimde kalana bak. C kare eşittir A kare, şunların yerlerini değiştiriyorum. B kare artı AB kaldı ve bu bana çok tanıdık. Nereden tanıdık biliyor musun? Hatta bu sorunun aynısını yaptık neredeyse. C üzerinden kosinüs teoremi ile alakalı kuralı kurarsam A kare artı B kare eksi 2AB çarpı kosinüs alfa. Bu alfa da bu arada C kenarının karşısındaki C açısı. Şimdi sol taraftakiler aynı olduğuna göre sağ taraftakiler de aynı. A kare artı B kare artı AB. Burası da A kare artı B kare eksi 2AB çarpı kosinüs alfa. A kare B kareler gitti. Ne kaldı? AB eşittir eksi 2AB. Vallahi dejavu. Kosinüs alfa eksi 2AB'ye böldüm. Bunlar gitti. Dolayısıyla AB'ler de sadeleşirse eksi 1 bölü 2 oldu. Peki eksi 1 bölü 2 kosinüsün hangi açısında? 120'de gelen bir değer. Dolayısıyla C açısının karşısındaki bu ACB açısının ölçüsü 120 derece olacaktır. Artık korkmuyorum. Niye biliyor musun? CAB'de x'in karşısındaki açı alfa diyelim. Bir şekilde zaten o alfa ile alakalı kosinüsünü bulmak için şeklin geri kalan kısmında bize yardımcı olurlar diye düşünürken 6, 8, 10. Burası 90 eksi alfa. Neticede şuranın tamamı 90. 90 eksi alfa 90. O halde burası da alfa oldu. Güzel. Bak kosinüse baksam komşusu 6, hipotenüsü 10. Not alayım. Kosinüs alfa 6 bölü 10 yani 3 bölü 5. Hemen dönüyorum. CAB üçgeninde kosinüs teoremi yazıyorum. X kare eşittir. X'in dışındaki kenarlar 10 ve 8. 10'un karesi, 8'in karesi, eksi 2 çarpı 10 çarpı 8 çarpı kosinüs alfa yani 3 bölü 5. X kare. Burası 100. 8'in karesinden 64. Şu 5'te 10'u sadeleştireyim. 2 gelsin. Şimdi orayı bir çarpayım. 2 çarpı 2'den 4. 4 kere 8'den 32. 32 ile de 3 çarparsam eksi 96 oldu. 164'ten 96'yı çıkartacağız ve bu durumda x karenin karşılığını bulacağız. 164'ten 96'yı çıkarttığında buranın karşılığı 68 olur. X'in karşılığı bu durumda kök 68'dir. Arzu eden arkadaşlar 4 çarpı 17 diye ayırıp 2 kök 17 diyebilirler. Sorumuzda yine bir dörtgen vermişler. DCB 120'ymiş.
Bizden x istiyor hem de x'in açısını istiyor. Peki o zaman biz buna benzer bir dörtgen sorusu çözmüştük. Hatta daha zorunu çözdük. Şuradan bir birleştireyim. Şuna y diyeyim ve CDB üçgeninde bir kosinüs teoremi yazayım. Y kare eşittir. Y'nin dışındaki kenarlar CDB üçgeninde 3 ve 5. 3'ün karesi, 5'in karesi, eksi 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı kosinüs 120. Y kare eşittir. 3'ün karesinden 9, 5'in karesinden 25. Arkadaşlar kosinüs 120 eksi 1 bölü 2 idi. Ben bunları bir çarpayım. Eksi burası 30 oldu. Çarpı eksi 1 bölü 2 gelecek. Şu 2 ile 30'u sadeleştirirsem 15. Eksi 15 ile eksi 1 çarpınca da artı 15 olacak. Dolayısıyla 15, 40, 49 oldu. Yani y'nin karşılığı 7 geldi. Şimdi alt taraftaki üçgende yani DAB üçgeninde bir kosinüs daha yazalım. Hemen başlıyorum bunun üzerinden. 7'nin karesi ne gelecek? 49. 8 kare artı 5 kare eksi 2 çarpı 8 çarpı 5 çarpı kosinüs x. 49. 64 artı 25. 2 çarpı 8 çarpı 5 ne kadar yapacak? 80. Kosinüs x. Arkadaş burası 89. Karşı tarafa atarsan 49'dan 89 çıkarttığında eksi 40 gelecek. Eksi 40 eksi 80 kosinüs alfa eşit. Dolayısıyla her tarafı eksi 80'e böldüğünde burası yalnız kalmış olacak. Kos alfanın karşılığı sadeleştirdiğimizde 1 bölü 2. Peki kosinüs ne zaman 1 bölü 2 idi? Evet, 60 dediğini duyar gibiyim arkadaşım. Kosinüs teoremiyle burayı kapattık. Şimdi sıra sende. İki testim var. O iki testle alakalı öğretici testleri hadi bakalım çözme zamanı ve kendini geliştirme zamanı. Hepinize başarılar.